Henüz 21 yaşındaydı Sultan II. Mehmet ve en büyük ideali İstanbul'u fethetmekti. Son kuşatma hazırlıkları esnasında şunu ahdetmişti: Ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni. Fetihten önceki son kuşatma harekatına başlandığında tarihler 1453'ün Nisan ayını göstermekteydi. 40 gün müddetle gerekli her türlü hazırlık yapıldı. Her türlü tedbir alınmış, havadan, karadan, denizden ve hatta tünellerin açıldığı sur altından yapılacak her türlü harekat tasarlanıp planlanmıştı. Harekata başlamadan önce yine de Bizans İmparatoruna şehrin kansız teslim edilmesi teklif edildi. Ancak cevap hayır oldu. Bunun üzerine kuşatma çemberi daraltılarak hücum taarruzu başlatıldı. Bütün harekat en ince ayrıntısına kadar hesaplandığı halde taarruzun başlamasından günler, haftalar geçiyor ancak şehir bir türlü düşmüyor, İstanbul teslim alınamıyordu. Atılan top gülleleri adeta tesirsiz kalıyor, hedefi, yıkımı gerçekleştirmiyordu. Bu işte bir gariplik vardı. Yaşanan bu vaziyet Sultan Mehmet'i ziyadesiyle düşündürdü. Olup bitenlere sebepler, tedbirler zaviyesinden bakarak tahlil üstüne tahliller yaptı. Ancak yine de ortada bir maddi engel, bir tedbirsizlik, bir planlama eksikliği göremedi. Öngörülen bütün tedbirler tamam ve her şey yolunda görünüyordu. Peki o halde şehir neden düşmüyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde müjdelediği fethi mübin niçin gerçekleşmiyordu? Yoksa işin altında yatan manevi bir sebep mi vardı? Sultan Mehmet bu kez işin manevi boyutunu düşündü. Acaba hadisenin manevi tarafında bir eksiklik, bir yanlışlık yahut bir tedbirsizlik mi var diye bu konuyu gidip hocası Akşemseddin Hazretlerine danıştı.
Muhterem hocam, siz de bir bakıverin. Ben üzerime düşen her şeyi yaptım. Bizans'ı almak için maddi alemde, yani sebepler tahtında lazım olan tüm tedbirlerin hepsini aldım. Bu cihetten bir mani görünmüyor. Düşündüm ki kutlu fethin önünde acaba manevi bir engel mi var? Eğer böyle bir mani var ise bunu görmek ve üstesinden gelmek elbette sizin işiniz. Hele bir bakıver de o canipte acep neler görürsünüz. Kalp gözü açık ve manevi kemalat sahibi Akşemseddin Hazretleri talebesi olan genç padişahın sözlerini dinledikten sonra o da ortada fethin önünde bir manevi düğümün var olabileceğine kanaat getirerek muhavereye daldı. O manevi muhavere esnasında baktı ki ne görsün. Meğerse Bizans tarafında bulunan bir meczup veli sur içine doğru atılan koca top mermilerini bile aman halka bir şey olmasın diyerek kerametinin kuvvetiyle tutup tesirsiz hale getiriyor. Dolayısıyla da şehrin düşmesini, Bizans'ın teslim olmasını ve müjdelenmiş olan o feth-i mübinin tahakkuk etmesini manen engellemiş oluyor. Durumun bu merkezde olduğunu keşfeden Akşemseddin işe evvela kendi nefsinden başlıyor. Ciddi bir riyazete girerek nefsini terbiye etmeye koyuluyor. Manevi anlamda Allah nezdinde o meczup veliye yetiştiğinde, hatta onu geçtiğine kanaat getirdikten sonra ise ellerini dergâh-ı ilahiye açarak şu duada bulunuyor. Ya ilahi ve ya Rabbi, müjde-i Peygamberi aleyhisselamda yer alan şu feth-i mübin için lazım gelen her şey yapıldı. Ortada aşılamayacak hiçbir mani kalmadı. Bir tek şu mübarek Mecnun'dan başka. O da bilmeyerek şu mukaddes fethin önüne set çekiyor, engellemeye çalışıyor. İlahi, bu vaziyetin devamına artık tahammülüm kalmadı. Teessürüm, elemim nihayetsizdir. Ya Rab, ya beni bu azaptan kurtararak canımı al ya da o mecnun veli kulunun canını al ki feth-i mübin müyesser ola. Şu halis ve tesirli dua acilen kabul edilmiş olmalı ki, Haliç tarafından atılan bir top güllesi rivayete göre o mecnun veliye isabet etmiş ve hemen oracıkta teslimi ruh eylemiş.
Rivayete göre o meczup veli zat Cibali Baba'dır. İşte bu Cibali Baba uzun süreden beri Bizans İstanbul'un Müslüman mahallesinde ikamet etmekte. Asıl ismi Cebe Ali Hazretleri'dir. Üstüne giymiş olduğu elbisenin bir sürü cebi vardır. Bu ceplerini şeker doldurur, mahalle aralarında dolaşır ve bu şekerlerden Rum çocuklarına ikram ederek onları peşinden koştururmuş. Zamanla Cibali'ye dönüşen Ceb Ali yahut Cebe Ali lakabı işte buradan gelmekte. Cibali Baba aynı zamanda ermiş ve keramet sahibi olmuş bir kişidir. Zaman içinde çocuklar gibi Rum ahalisi de onu sevmiş ve benimsemiştir. Karşılıklı olarak yaşanan bu sevgi ve kaynaşma, kuşatma ve harp esnasında da devam etmiştir. Sur dışından atılan ve gök gürlemesi gibi ses çıkaran top güllelerinden korkan çocuklar ve bir kısım Rum halkı çareyi Cibali Baba'ya sığınmakta bulmuşlar, onun etrafında toplanmışlardır. Çünkü onun ermiş bir mümin olduğuna inanmışlardı. Cibali Baba da aşırı şefkat ve merhametinden etrafına üşüşen Rum halkı ve çocuklarını himaye etmiş ve rivayete göre onlar zarar görmesin diyerek atılan top mermilerini havada yakalayıp onları tesirsiz kılma kerametini göstermiştir. Şöyle ya da böyle, ortada son derece acip ve garip bir hadisenin yaşandığı muhakkak. Bütün Müslümanlar Hazreti Peygamber'in müjdesine konu olan İstanbul'un fethi için var gücüyle çalıştıkları halde bir mecnun veli şahsiyet çıkmış ve bu kutsi davanın tam aksi yönünde şaşırtıcı bir gayret ve faaliyet göstermiştir. Bu kıssadan bize düşen ise şu: eğer Allah'a içten bir niyazda bulunur, samimi bir mümin olur isek, duamız toptan da tüfekten de daha tesirli hale gelir, hatta İstanbul'un fethini bile geciktirebilir.